seksen bir ilde olduğu gibi Şanlıurfa'da da başlayan Y K S maratonuna dair görüntüler gelmeye başladı. Şanlıurfa'da sınav için Yüzbaşı Ali Sahip Ursavaş Anadolu Lisesi'ne gelen M Y isimli genç kız kimliğini evde unuttuğunu fark edince büyük panik yaşadı. Ağlayan M Y isimli genç kız ailesi ve sınav görevlileri tarafından sakinleştirilmeye çalışılsa da bu çabalar yetersiz kalınca öğrenci baygınlık geçirdi. Orada bulunan duyarlı bir kişi öğrencinin annesiyle birlikte öğrencinin evine giderek kimliğini temin etti. Hızla geri dönen vatandaş kimliği sınav binasına giriş süresinin sona ermesine sadece bir dakika kala yetkililere teslim ederek genç kızın sınava girmesine yardımcı oldu. Genç kızın sınava giriş yapmasıyla birlikte çocuklarını getiren diğer ebeveynler de rahat bir nefes aldı.
Yani boşuna gidiyor. Yok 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 yok.
WhatsApp'tan abla.
Kız bayıldı. Allah yardım etsin.
Yani boşuna gidiyor. Yok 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 yok.